Merhaba arkadaşlar, ben Fulya.
Ben Funda.
Bugün sizlerle susamlı kurabiye yapacağız. Bunu ilk defa deniyoruz. Yani nasıl yapıldığını çok iyi bilmiyorum.
Evet.
İlk defa deneyeceğiz. Şimdi ilk kardeşim onu döküyor. Dök canım kardeşim.
Komple mi?
Dök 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 dök. Biraz. Şimdi yağ gibi. Yağ mıdır ne oldu? Bilmediğimiz bu şey.
Yağdır.
Herhalde yağ.
Kabartma tozu.
Sonra kabartma tozumuz.
Evet.
Evet.
Onu dökelim.
Döküyoruz.
Evet. Hadi dök. Dök bakalım. Heh, döküldü döküldü kom. Tamam yeter.
Evet. Şimdi karıştıracağız.
Değil mi kardeşim?
Biraz un ekleyebilirsiniz azar azar.
Evet, biraz un ekleyelim. Bir ben bir sen, tamam mı kardeşim?
Tamam.
Bak.
Hı.
Ama çok dökmeyelim, olur mu? Tamam, şimdi karıştırıyoruz.
Hı.
Elle güzelce.
Ya karıştırabilir miyim elimde?
Kardeşim sen de karıştıracaksın.
Hı. Hı. Hı.
Onu azar azar yumuşayana kadar eklemeye devam ediyoruz. Çok slime gibi arkadaşlar. Tadı gelmeyecek muhtemelen. Biraz koyalım.
Hı.
Çok olmasın.
Nerede? Birazcık daha koy. Sonra evet çok yok.
Azar azar şöyle yoğuruyoruz. Slime gibi arkadaşlar.
Evet Allah. Siz de alın. <laughs>
Böyle çok şey. Çok yumuşak oluyor. Yani çok slime gibi. Yapış yapış.
Oha ne demek yaptım? Fulya dur ben ben de sudan tutayım.
Evet, sen de biraz koy.
O zaman kadar böyle oha. Bu kadarcık olur mu? Olur.
Tamam. Arkadaşlar siz de biliyorsanız bize söyleyin.
Birazcık. Evet.
Yoksa yapamayız yani.
Yorumlara da yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın falan. Belki bir dahakine yaptığımızda o yorumları okuya okuya yaparız. O zaman da sizi te- tebrik ederiz. Bence birazcık daha katalım. Hiç olmamış gibi böyle. Arkadaşlar çok yumuşak oluyor. Cıvık cıvık.
Ama şimdi biraz sert olmaya başladı.
Evet, biraz yönle kıvamına gelmek üzere de.
Şimdi sırada
Arkadaşlar bizim yerimize gelseydi neler yapar? Böyle yorumlara falan yazabilirsiniz. Böyle bu tarifi bilseydiniz siz yorumlara neler yazardınız onlara bize. Bilenler yorumlara bu, bu böyleydi abla diyebilirsiniz.
şu şöyleydi, o öyleydi falan.
Bizden küçük olanlar söyleyebilir.
Evet, bizden küçük olanlar bize söyler. Biz ikinci sınıfız ama siz birsiniz, üçsünüz, dörtsünüz, anaokulusunuz ya da bebeksiniz.
Birinci sınıf olanlar.
Ben hiç dalga geçmem.
Evet.
Yeter ki siz bizden küçük büyük olun ya da biz kızmayız. Anladınız? Şimdi arkadaşına bak küsme. Arkadaş hiç bırakma onu hatta. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kıvamına hala gelemedi ama siz beğeni, abone, like falan attığınızda bu hızlıca şey olabilir. Bakın, mucizelere hiç inanır mısınız? Ben inanmıyorum. Ama hikayelerdeki olanlara bile inanmadığımı da söyleyeyim. Ama bazen gerçek olabiliyor. Yani bunlara siz inanıyorsanız hani boşa inanıyorsunuz. Bazıları gerçek olmuyor ki. Neyse bakın, bu hamur üç saatte pişemez yani bu kurabiyeler. O kadar da abartmayalım. Birazcık daha ekleyelim bunlar. Unu bitirdik bildiğiniz arkadaşlar. Çok fazla cıvışık. Çok eklemişiz galiba şeyi.
Sizi çok seviyoruz biz. Şimdi yeniden hatırlatayım isterseniz. E, o tarafı izlemeyen direkt geç, geçenler için videoyu direkt geçip bu tarafa geçenler için sürekli şey yapıyoruz. Yorumlara e, e, bu tarifi biliyorsunuz yazın. E, bu şeyi beğendiyseniz de kendiniz bu videoyu beğendiyseniz de gelin e, e, çok güzel anne anne beğenebilir miyim bu videoyu deyip anneniz varsa hemen beğenebilirsiniz. E, bu tarif siz, he, he, hepiniz için.
Arkadaşlar benim bir arkadaşım var, benim kanalımı biliyor. Adı Nisa. Soyadı ne söyleyemem. Bu bilgiler söylenmiyor.
Şimdi o da izliyorsa çok mutluyum ben. O, yani yeni videolar çekiyorum. Rezil olmuyorum ben. Çok rezil olmuyorum ama kötü yorumlar yazarsanız çok üzülürüm. Çünkü ben bebekliğimden beri bu YouTube kanalım var benim. Arkadaşımın ablası arkadaşımın kanalını kapatmış. Yani arkadaşım Nisa'nın kanalını ablası kapatmış. Nisa olan arkadaşım anlattı, çok üzüldüm ben de. Keşke kanalı olsaydı. Şimdi onu görsün. O YouTube kanalına baksaydı. Ama bu kadarmış yani. Neyse yoruyorum. Böyle katı katı katı. Katı olmasın diye uğraşıyoruz. Çünkü siz hiç böyle kurabiye yaptınız mı? Ama bakın elim pırıl pırıl oldu. Hiç ellemedim.
Bunu belki siz de canlı yayın yapmak isteyebilirsiniz. Ben canlı yayın biliyorum. Evet. Doğru duydunuz.
Canlı yayın değil, canlı. Canlı yani canlı böyle çekiyorsunuz. Sonra o gün için canlı video kalıyor yani. Yumuşacık oyun hamuru gibi renklendirsek çok tatlı. Şöyle böyle güzel olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü sizin aboneniz, like'ınız, beğeniniz benim için çok önemli. Sizin sayenizde kendi tabletimi aldım. Babam, annem, sizin arkadaşlarım, hepinizin sayesinde. Çünkü bazen de insan tanımadığı kişilerin sayesinde annesinin, babasının, teyzesinin, halasının, sülalesinin yardımıyla yapıyor. Biz de bunu annemizin iyiliğiyle yaptık. Şimdi yapıyoruz. Bitirdiğimizde aslında videonun resmine şöyle bir şey koyalım diyorum. Kurabiye fotoğrafı. Yani değil mi? Arkadaşlar bir de şuna bakın. Şurada bir e, bu yuvarlakmış.
Arkadaşlar sizin çok beğeni attığınızı biliyorum. Ama bazen hiç beğenmiyorsunuz. Abone oluyorsunuz kanalımıza. Hep bir kere beğenseniz çok mutlu olacağım yani. Şimdi biraz yuvarladık. Örneğimiz bu. Bu örnek.
Bakayım anne.
Şimdi böyle bir şeyimiz var.
Oldu mu?
Durun göstereyim. Buna batırıyoruz. Ve susam diyoruz. Öyle yapma Funda. Böyle koyuyoruz. Evet. Tabi kaşıkla yap daha doğru. Susam, susam, susam abla.
Ama Fulya.
Örneğimiz hazır arkadaşlar. Örneği ben yaptım. Çünkü evimiz, anne, yani benim benim ailemdeki küçük şef benim. Çok güzel yemekler yapıyorum. Annem her gün yemek yapmasında yardım ediyorum. En çok da kurabiye yapmak. Bir kere bugün mesela, ay, dün mesela anneme çok yardım etmiştim. Funda o sanki biraz olmadı. Çok fazla susama batırmışsın ama lezzetli olacak. Belli ki biraz ters koyduk sanki canım.
Benimki böyle oldu.
Arkadaşlar şimdiye kadar üç tane yapabildik. Bu arada sizin de manzaramız buraya daha video çekmek aklımıza sürpriz oldu bu arada. Sürpriz yani. <laughs> Bize de sürpriz oldu. Benim aklıma geldi yani. Annemle Funda'ya sürpriz oldu. Ben öyle dedim yani. Video çekeceğiz. Ne olacak ki yani, rezil olmaya biz ki.
Yani beni ilk defa gözlüklü görüyorsunuz değil mi? Çünkü benim gözlerim ilerleri görmüyordu. E, ilerideki yazıları, minik yazıları görmüyordu. O yüzden benim gö- gö- gözlüğüm var arkadaşlar.
Yani arkadaşlar Funda'yı ilk defa gözlüklü görmeniz ne mutlu yani. İlk defa görüyorsunuz.
Evet.
O işçilerin sınıfına.
Okul arkadaşlarım zaten ben biliyordum deyip dalga geçerse ben onlara gidip öğretmene şikayet edebilirim.
Evet, çünkü bizim okulumuz çok tatlı. Çok iyi arkadaşlarımız var ama bugün emeğimiz boşa gitti okulda. Bizim yaptığımız bütün maketleri bozmuşlar. Ama kırılmadı. Gerisine daha çok çabalayacağız. Daha sağlam yapacağız. Daha güzelini yapacağız. Bu sefer de biz onlarınkini yapacağız. Ve kimin yaptığını biliyoruz. Hangi sınıfın yaptığını biliyoruz. İki A. Çünkü biz, onlar bizim sınıfa çok sataşıyor.
Bir de iki tane kız çok iğrenç olmuş falan dedi. Ben kırılmadım. Arkadaşlarım ama kırılabilir onlarınkine. Ve bizim kendi tek elimizle, kırık elimizle yaptığımız şeyi bozuyorlar. Çok ayıp ama. İnsan hiç böyle şey yapar mı ya? İnsan hiç arkadaşlarına, dostlara hiç doğru bu kötü davranılır mı? Bizim sınıfımız güzel. Hiç dağınık değil. Yani sizin sınıfınız da güzel. Okulunuz da güzel. Bizim de okulumuz güzel. Herkesin okulu güzel. Yeter ki orada bir kişi bile yaramaz olmasın. Siz şanslısınız. Bizim sınıf, bizim okulda bir sürü yaramaz, yaramaz kişiler var. Bir de benim arkadaşımız da aynı okulda okuyormuş meğersem. Aynı sınıfta okuyamıyoruz ama. Buna okul müdürü karar veriyor. Tam da istediğim o öğretmene denk geldim ya. Meltem öğretmen çok iyi kalp. Hiç kızmıyor.
Evet, öyle bir denk oldu bize.
Evet, bir de
Hepinizi çok seviyorum.
Meltem öğretmen çok iyi biri. Çok bağırmıyor ama çok bağırınca sesi kısılıyor. Üzülüyorum. Buna en çok suçlusu bizim Ömer İlyas.
Ameliyat çok tatlı birisi derseniz ona arkadaşlar. Yanılıyorsunuz. Bizi sınıfta o kadar çok vuruyor ki.
Evet, eskiden çok vuruyordu ama şu an iyi olma yolunda ilerliyor.
Yani.
Onun sinirlerini bozmazsak aynı gökyüzündeki ki bulut ve güneş kadar iyi bir çocuk olacak. Neyse, yoruyor, yoruyor Funda. Ben de yoruyorum. Birileri galiba buraya bir şey döküyor. Yapıyoruz. Yani size anlatmak, böyle bir komik hikayelerimizi anlatmak, <laughs> tatlı hikayemizi falan anlatmak bizi mutlu ediyor. Bazen çok komik hikayelerimiz oluyor. Gülmekten ölüyoruz. Mesela arkadaşlar böyle böyle var. İşbirliği yapıyoruz.
Ben yuvarlıyorum, o da ya ya.
Hayır, ben yuvarlıyorum. O da batırıyor, susamlıyor, koyuyor. Bravo Funda, çok güzel yapıyorsun. Sen alıyorsun, ben ik- ikincisini koyuyorum. Çok güzel ya.
Herkesin sevdiği kurabiyeleri biz yapamıyoruz. Yani herkesin istediği kurabiye var ama biz de kendini yapamıyorsun.
Yılbaşında yılbaşı kurabiyesi yapabiliriz.
Senin en sevdiğin kurabiye var ama onu kendin yapmak istiyorsun. Ama yapamıyorsun, tarifi bilmiyorsun.
Bizden
Yardım alabilirsin.
mesela Ramazan bir bayram geldi. Masanız çok güzel bir örtü sermek istiyorsun, düşünüyorsun. İşte o zaman Trendyol'a gidiyorsun. Angels Collection yazıyorsun. Bir baksın, aa bunlar çok güzel, tam bayramlara uygun diyorsun. Hemen buluyorsun. Mesela ya ekose yastık falan, ekose masa. Yani tokalar. Hatta benim resmimi bir kere bile görebilirsiniz orada. Ben etekleri ben ben manken olarak satıyorum. Annem satıyor aslında ama mankeni benim. Çok tatlı. Çünkü ben modayı seviyorum. Çok güzel giyiniyorum. Arkadaşlık iyi bir şey.
Evet. İyiyim. Mesela benim yemeğim bitince arkadaşım, arkadaşım senin yemeğin kaldı mı bana azıcık verir misin de diyorum. Arkadaşım da bana azıcık şey yapıyor. Herkese yardımcı olun. Mesela yemeği yoksa arkadaşına yemeğin var mı bana azıcık verirsin, verir misin derse.
Ver çabuk demek kötü bir şey arkadaşlar.
Evet.
Ama bunu bir kelime yazarken ver çabuk, sonra sonuna ünlem nokta koymuyoruz.
Ondan rica edersin.
Ünlem. Siz noktalı virgülü biliyor musunuz? Ben adını biliyorum sadece, şeklini de biliyorum ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Evet. Bunu
Yaya araçı biliyor musunuz böyle? Bu işte. Mesela bazen ödevlerde görüyorum ben. Şeylerde yaya araç verilen yerlere uygun uygun noktalama işaretini koyun diyor. Hiç gördünüz mü? Ben görüyorum arada yani. Bir de siz matematiği seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. En sevdiğim ders o.
Allah Allah. İkisini de birden bulayım.
Bravo Funda, çok güzel yapıyorsun. Çok, dünyanın en güzel şeyi olacak.
Evet. Şunu şuraya bulayalım.
Abi ne diyorsun içinden öyle böyle? O yapın.
Böyle böyle söyleriz.
İkişer ikişer almasın da çok kötü olur. Birine
Tamam, bu sefer bir, bir tane yap aldım. Olacak.
çok güzel olur Funda ya. Arkadaşlarımız bayıldı ya.
Bence de git.
Arkadaşlarımıza götürdük mü çok mutlu olur. Arkadaşlar siz de kurabiye yaptığınızda sadece kendiniz demeyin. Anneniz hayır ya verme derse
Bir sırada buraya yapalım. Söyle artık bu sıraya buraya da yapalım.
siz annenize deyin ki ama anne arkadaşlarımız önemli, onları çok seviyoruz. Onlar paylaşmak güzeldir deyin. Bu kelimeyi yazarken tırnak işareti. Şöyle. Hani şuradan bir çizgi, cümlem bitince o tarafa bakarak bir çizgi.
Evet.
Anladınız. Vallahi size çok öğretiyoruz.
Ee, isterseniz matematikle ilgili bir video da yapalım.
Evet, belki matematik, belki tabletimizi yine görürsünüz içini falan.
Düşünebilirim. Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi bu kadar. Yani elimizden gelen ikinci tepsiyi annem yapacak. Bunu videoyu çeker. <laughs> Annem kendi kanalına koyduğunda şöyle koyacakmış. Kurabiye yapıyor. Ama çok tatlı. Annem çok şirin bir kız. Kadın. Bir videoda görmüşsünüz. Çağırayım mı? Anne. Buraya gel arkadaşlar. Videodaki bizi izleyenler görsün. Annem işaretleriyle konuşuyor.
Merhaba.
Annemin adı Ümmühan. E, kartına Ümmühan yazmışlar. Öğretmenim annemin adını bilmiyor. Ümmühan diyor. Ümmühan adı. Arkadaşlar şimdi fırına götürme zamanımız gelmiş.
Fırına götürüyorum.
Baktım.
Evet.
Saate.
Saat zamanı geldi.
Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti örneğin.
Arkadaşlar. Evet. Kurabiyeler
Böyle yani.
çok güzel. Siz de yemek yersiniz.
Evet, yiyin hemen.
E, şimdi e, biz tadımlık yapacağız.
Böyle. Pek pişmemiş.
Bakın çok güzel olmuş bu. Şimdi bu tarif deneyelim.
Simit gibi.
Biliyorsunuz. Ama bu, biz buna, e, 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 bunun tarifini aşağıya koyacağız.
Buna yuvarlak simit diyebilirsiniz.
İsteyen, çok beğenip şey yapanlar için yorumlara bakıp annemin yazdığı tarifi deneyebilir.
Güzel simit gibi. Görüşürüz. Bu arada bildirimleri, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün söylüyoruz. Bay bay.